Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün size arkadaşlar C S G O'da F P S arttırmayı göstereceğim size. Ee, C S G O'da F P S çok işte çok büyük bir sıkıntı arkadaşlar, bunu biliyorum. Ee, ben de dedim ki e, bir ara benim de laptopum da çok kötüydü ve ben bir tane ayar yapmıştım. E, eskiden yapmıştım ve bu ayarlarla benim F P S'im bayağı arttırmış. E, yani bayağı dedim, yine kırk iken altmış yetmiş yapmıştı yine. E, ben de e, F P S önemli olduğu için F P S arttırmayı göstereyim dedim arkadaşlar size. Çünkü bir ara benim de çok büyük bir sıkıntım vardı. Şimdi arkadaşlar hemen geçelim. Şöyle e, ayar, e, arama yerini açıp buraya M S config yazıyoruz ve sistem yapılandırmasını açıyoruz arkadaşlar. Şöyle açtık. E, burada bir sıkıntı yok. E, ön yüklemede arkadaşlar G U I ön yüklemesini yok yapın arkadaşlar. Sizin için. G U I ön yüklemesini yok yapın. E, benim F P S sıkıntım olmadığı için ben yapmıyorum. Ama bunu yaparsanız e, iyi olur. F P S az olan kişiler yaparsa sevinirim. E, G U I ön yüklemesi yok yapın arkadaşlar. Hizmetlerde tüm Microsoft, Microsoft hizmetlerini gizle yapın arkadaşlar böyle. Ben yapmayacağım çünkü ben hiçbir ayarı yapmayacağım arkadaşlar. Sadece size gösteriyorum çünkü ben bu bilgisayarda F P S sıkıntısı yaşamıyorum. Ee, bunu e, tüm Microsoft hizmetlerinin gizleyi açabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ondan sonra başlatma yerine görevlisini açın arkadaşlar şöyle. Ee, burada benim de yapmadıklarım var. Burada arkadaşlar benim zaten bilgisayarım yeni olduğu için burada çoğu şeyler böyle şeydir. Ee, burada arkadaşlar kullanmadığınız şeyleri e, devre dışı bırakabilirsiniz. Mesela ben Curse'ü devre dışı bırakacaktım. Videoda bırakayım hem. Ee, ondan sonra Java falan açık. Ya e, bunları falan kapatabilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış bir şey. Ben Curse'ü kapattım mesela. Buradan devre dışı bırak diyerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonra araçlara geldiğimizde arkadaşlar yok. Aynen aynen. Ee, bu üç seçeneği yaptığınızda arkadaşlar e, F P S e, bir on F P S belki e, artar. Burada uygula deyip tamam diyebilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle kapatıyorum. Ee, şimdi evet arkadaşlar, şimdi ikinci adımda da arkadaşlar e, arama yerini yine açıyoruz arkadaşlar. Buraya yüzdelik işareti temp yüzdelik işareti yazıyoruz. Burada bir tane ünlem e, yüzdelik işareti temp yüzdelik işareti diye bir şey çıktı. Ona basıyoruz ve burada gördüğünüz gibi çok fazla boş şeyler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, bunları böyle yapıp arkadaşlar şöyle yapıp e, silebilirsiniz arkadaşlar. E, korkmayın, bunlar hiçbir şey değil, sadece çöp bir şeyler. E, buradan bunları silebilirsiniz arkadaşlar. E, sonra e, bilgisayarınızda bu da yine bir yükseltme yapabilir. E, sonunda böyle bir şeyler silmezse arkadaşlar iki üç tane falan. E, onu atla deyin arkadaşlar. Onlar e, onlar silinmez. Bunlar bilgisayarın bir bileşeni olabilir yani. Yani ama bunları silmekte bir sıkıntı yok arkadaşlar. Lütfen korkmayın. E, çünkü ben bunları e, eski bilgisayarımda yaptım arkadaşlar.
Şöyle e, bunları da sildikten sonra e, F P S e, artma olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, öteki adımımız ise e, bilgisayara giriş yapın. Buradan e, sizde böyledir. E, buraya tıklayıp e, sistem özellikleri deyip, sistem özellikleri gelişmiş sistem ayarları deyip, e, gelişmişten performansı ayar, ayarla deyip, e, burada arkadaşlar en iyi performans yaparsanız e, size ciddi olarak söylüyorum, e, F P S'niz bayağı artabilir F P S'iniz. Çünkü bu çok fazla etki ediyor. Şu ana kadar anlattığım e, adımların hepsine en iyisi bu yani. En yüksek şey yapan bu arkadaşlar, F P S'inizi arttıran. E, ama benim önerdiklerim de var arkadaşlar. Şu e, ekran yazı tipi kenarlarını düzelt, fare işareti altında gölge göster e, ve simgeler yerine küçük e, resimler göster diyebilirsiniz arkadaşlar. Ama bunu da yapabilirsiniz. Benim dediğim gibi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim dediklerim şöyle. Bunu da yapabilirsiniz arkadaşlar ama ben size bunu öneririm. Neyse, e, benim bir sıkıntım olmadığı için ben yapmıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, şu anki adımımız e, Steam açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açtık. Steam'i açtıktan sonra arkadaşlar buradan e, C S G O'ya geliyoruz. C S G O'ya sağ tık yapıp özellikler diyoruz. Ve burada başlatma seçeneklerini ayarla var. Oraya basıyoruz. Ve ben altta e, size kod e, koyacağım arkadaşlar açıklama kısmına. Bu kodu yazıp tamama basarsanız eğer e, e, F P S'iniz artış olacak. Çünkü bu kendi kendine ayarlayacak. E, kendiniz onu zaten fark edersiniz arkadaşlar ayarladığınızda. Yani fark edilecek bir şey bu. E, böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamama basabilirsiniz. E, sonra bir tane daha arkadaşlar şöyle C S G O'ya bir giriş yapalım. Şöyle C S G O'yu bir açalım arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, şimdi oyundaki e, ayar göstereceğim size arkadaşlar. Ee, ben tam ekran pencerede kullanıyorum arkadaşlar ama siz bilirsiniz, e, siz böyle yaparsınız F P S'i çok düşükse. Ee, buralar böyle, e, bunu normal dört üç yapıp bunu da e, çözünürlüğü buradan ayarlayabilirsiniz. En düşük yaparsanız daha çok F P S'iniz artar. E, ama ben de biz, benim için o sıkıntı değil. O yüzden e, dizüstü enerji tasarrufu her zaman devre dışı kalsın arkadaşlar. Her zaman devre dışı kalsın. Çünkü arkadaşlar bir sıkıntı çıkartıp e, bu F P S'i art, e, düşürüyor ben bildim. E, pil ayarları falan olduğu için. E, burada evrensel gölge kalitesini çok düşük. Model doku detayını düşük. Efekt detayını düşük. Shader detayını düşük. Çoklu C P U kullanımı etkin kalsın. Keskinliği, yuma, e, keskinliği yuma, yumuşatlama modu yok. Doku filtreleme modu, filtreleme modu iki dört süzme. Eee Bunlar böyle. Tamam arkadaşlar, bu ayarları kullanırsanız F P S'iniz yine bir artış sağlayabilirsiniz. Şunu da şöyle yapayım tam ekran. E, dört üç böyle falan yaparsanız F P S'iniz bayağı artış gösterir arkadaşlar. Yani kesin eminim yani. Kesinlikle gösterirler. Evet, tamam şöyle. Kesinlikle gösterir ama ben e, kullanmayacağım çünkü benim F P S'imde bir sıkıntı yok. E, ve son bir şey daha göstermek istiyorum size arkadaşlar şöyle.
Ee, arama, e, arama yerini açıp Xbox yazıp Xbox'ı açın. Şuradan Xbox açılıyor arkadaşlar. Ee, bu sanırım Windows onda mı tek bilmiyorum. Windows onda güncelleme geldiğinde oldu. Şöyle bir ekran gelecek. Ee, ben oturum açmadım arkadaşlar burada. Ee, burada oturum açmanız gerekli arkadaşlar ama ben size anlatayım. Ee, ayarlarına giriyorsunuz arkadaşlar Xbox'ın. Orada Xbox One e, oyun şeyi var arkadaşlar oyun için. E, onu kapatmanız lazım arkadaşlar. Onu da kapatırsanız çünkü arkadaşlar F P S'inizi otuza falan sabitler o benim bildiğim. Aynen otuza falan sabitler arkadaşlar. Bilgisayarınız üç yüz dört yüz F P S alsa bile o sabitledikten sonra F P S'inizde çok fazla düşü, düşme oluyor. Çok kişinin büyük bir sıkıntısı oydu. Ee, neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar, işe yaradıysa beğenmeyi unutmayın. İşe yaradıysa yorum atarsanız arkadaşlar, belirtirseniz sizi çok mutlu olurum. Ee, sizleri seviyorum arkadaşlar. İyi günler.